Arkadaşlar selamun aleyküm. Herkese günaydınlar, tünaydınlar, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Kim hangi saatte izliyorsa. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Baysallar yapıdayız. Malzemeyi aldığımız yerdeyiz. Burada şu yerde görüldü, göründüğünüz şu e, dört metre benim dış demir kapı. Şu anda bugün e, yapılıyor. Şu an hmm, iskeleti falan bitti. E, bugün tamamı bitecek. Büyük ihtimalle bugün akşam boyanır veya boyanmazsa yarın sabahtan öğlene kadar boyanırsa, kurursa yarın akşama kadar, kurumazsa bir gün sonraya arkadaşlar takılacak. Bir size de göstereyim nasıl olduğunu. Bu iskeleti video çekiyorum. Şurası giriş kapısı. Şu alan, şurası sac olacak. Şu alt taraf da sac olacak, kapanacak. Şuraya da şebeke herhalde şu gördüğünüz ince demirlerden şöyle şebeke demirlerinden şöyle gelecek. Orası da aynı şekilde gelecek. Burada sac olacak. Burada sac olacak. Burası da kapı olacak. Durum bu. İskeleti çıktı. Tamamı bittikten sonra boyanacak. Boyandıktan sonra da bizim eve gelip yerine montelenip takacak. Sonra da demir kapıyla da işimiz bitmiş olacak inşallah. Kısa olmuş.
Daha bu kapıya olur o da. Bundan uzun olacak. Bu kapının kısa olur zaten. Dört tane kapıya daha iki tane üç tane daha gerek. Ne kadar kısalığı var bakayım ya. Bir santim var ya.
Recep Ustam kolay gelsin. Arkadaşlar toplamda üç kalem işimiz var. Biliyorsunuz parkeleri hepsini ben kendim yaptım zaten. üç kalem iş derken kolay gelsin. üç kalem iş derken arkadaşlar işte bir tanesi şimdi yapılıyor. Bu yarın boyanırsa, bugün bitecek zaten. Yarın boyanırsa e, boyanın kurumasıyla arkadaşlar bir gün sonraya da takılır. İki gün. Şimdi iç lake kapıları var. İkinci kalem o. Üçüncü kalemde duvar üstü yeşil tel, bir metre telimiz var. Sonra da evi noktalamış oluyoruz. Bir de ufak tefek elektrik, su, işte silikon çekilmesi gereken bir yere priz atılmamış. O e, eksikliğimizi tamamlayacağız. Hatta şimdi oraya gideceğim. Elektrikçi malzemeciye gideceğim şimdi. Arkadaşlar inşallah bu işimizi de bugün aradan çıkalım. Çünkü artık Adana'ya dönmemiz lazım. Malum Ağustos ayındayız. Ee, yani hanım da burada. Adana'ya gidip hem çocukların okul kayıtları, e, hazırlıkları, hem bazı hanım kışlık yiyecekler yapması lazım evimizde. İşte bunun turşusu, biberi, domates konservesi, osu busu biraz bir on beş yirmi gün çalışması lazım. Bizim o yüzden eve gitmemiz lazım. Burada çok durmamamız lazım. Ben de acele ettiriyorum. Bir an önce bitsin diye görüyorsunuz. İnşallah bu hafta Cuma'ya kadar bitirirsek arkadaşlar, İnşallah Cuma'ya kadar bitirirsek döneceğiz. Ee, bakalım hayırlısı olsun. Bir de arkadaşlar beğenmediğim elektrik ampulleri var. Tamamını söküp onları iade edip e, çünkü ben bir kez daha geleceğim buraya. İki tane Vavyan dedikleri anahtar. E, iki tane Vavyan dedikleri anahtar, bir de zil. Renk uyumu olsun diye e, buradan almadım. O malzemeleri ben çünkü Adana'dan getirmiştim hatırlarsanız. Yine Adana'ya gidince o eksik üç tane anahtarı alıp arabaya koyarım. Bir kez daha geleceğim. Onları kendim montelerim. Problem değil. beş on dakikalık iş.
Önemli olan Cuma'ya kadar inşallah buradaki bütün işi bitiririm diye umut ediyorum ama biraz zor gibi. Hani belki bir iki kalemini halledebiliriz ama yüzde yüz tamamını bitiremeyebilirim. Geldiğimde ama diğer geldiğimde o bir kalem iki kalem neyse onu da halledip noktalayacağız artık. Bu arada evimizi satışa çıkardık arkadaşlar. Sahibinden nokta com'dan da görebilirsiniz. Zaten e, takip edenler e, evimizin renginden de görebilir. Niğde Ulukışla ilçesinde. E, saygılar sunuyorum. Peki videomuza devam edelim. Arkadaşlar şimdi çarşıya uğradım elektrikçiye. Hani o dedim ya az önce bir iki eksik var diye, silikon ve priz eksiği. Ee, ya silikon dediğim arkadaşlar klozet e, takıldı, silikon çekilmedi, olur mu? Olmaz yani. Bu ayıp yani, o şekilde bırakılır mı? Lavabolar takıldı mesela, silikonları çekilmedi, olur mu? Olmaz. Ee, yarın alan adam burayı fark etmeyip kullanacak, sonra etraf ıslanacak falan, böyle bir problem yani. Sıkıntı. Hem o işleri bitireceğiz, hem de bir tane eksik elektriğimiz çekilmesi gereken yer var, unutulmuş. Daha doğrusu unutulmadı da ihmalkarlık var. Ben de kafam bir milyon olduğu için çok farklı işlere aklımı verdiğim için her şeyi zamanında birden hatırlayamıyorum. O işi de tamamlayacağız. Uğradım yanlarına. Adamları yönlendirdim dedi bana. Şimdi e, öyle deyince durmadım zaten. Hemen e, çıktım çarşıdan arkadaşlar. Eve geçiyorum. Arkadaşlar da sözde gitmiş oraya. Şimdi gidince göreceğiz. E, o işlerimizi bitirelim arkadaşlar. Eksik işlerimizi bitirelim. Cuma gününe inşallah e, Adana'ya döneceğiz. Birkaç günümüz kaldı. Fazla zamanımız yok. İki günümüz kaldı arkadaşlar. İlgilenmeyince olmuyor. Yani bizzat koşturmamız gerekiyor yani. Yoksa gerçekten olmuyor yani. Demir kapıyı da inşallah yarın değil öbürsü gün takılırsa çok iyi olacak. Ee, iç kapılar, lake iç kapılar kaldı arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı var. Yaklaşık altmış beş tane sipariş vermişler adamlar. Benim gibi birçok insan var böyle mağdur olan, uzun süredir bekleyen. E, sadece ben değilim yani. Ki bunda tanıdığım iki üç aile de var. Adamlar evde oturuyor, kapılarına böyle farklı farklı bez parçalar asmışlar yani. Bayağı gecikti çünkü şimdiye kadar gelip takılmış olması gerekiyordu.
Şimdi malzemeciye de bir şey diyemiyorum. Sadece benim olsa neyse de benim gibi kaç ev var bilmiyorum. altmış altmış beş tane kapı siparişi olduğunu söylüyor. Kapıcıların, mobilyacıların biraz da ihmalkarlığı var sanki, bilemiyorum. Yani mal gelmiş olsa bizi bekletse neyse de mal yok ortada. Malın gelmesi lazım önce Uruş'ta. O yüzden bir şey diyemiyorum. Hadi evin orada görüşelim. Tabii gelmiş arkadaş ama içeriye girememiş. Çünkü bana haber vermediler. Ben de burada olmadığım için. Kaç dakika beklediniz? Çok değil değil mi? Çünkü ben tam Mehmet abinin oraya gittim. Beni camdan görür görmez zaten kapıya fırladı. Ya dedi koş dedi, senin oraya gittiler dedi. Önden haber verseydi direkt buraya gelirdik de neyse hadi. Şu yarım kalan işimizi de bitirek de gidelim artık ya.
Aynen bitti değil mi?
Adana'da işim var benim ya. İçeride bir tek iç kapılarım kaldı. Başka bir şeyim yok.
Şey yapacağız değil mi?
Heh, onu dur dur dur. O değil.
Ne?
O değil. Bu beyaz. Sana şeffaf getireyim ben. Ama tabancayı kullanabilirsin. Sana ben şeffaf getireceğim. Dur. Evet, şeffaf silikonumuz burada. Şeffaf. Onun içi kesik değil ha, sen kes. Zaten bir klozet yapacaksın. Bir de lavabo.
Evet, lavabo.
Yeter değil mi o? Şunları da şuradan kaldırayım ben şöyle de. Heh. Kapı parçalarına şey olmasın. Of.
Ne oldu?
Efendim abi. Ne yapacaksın abi şimdi?
Şimdi kaybolması şurada.
Heh. Şurada evet, orada bu atımız var.
Yandan delip mi gireyim yoksa oradan üstten deleyim geleyim de buradan deleyim.
Vallahi üstten girmek lazım abi.
Üstten giriyor, oradan deniyor.
Vallahi üstten girmek lazım. Merdiveniniz varsa.
Merdiven
Aslında sizin merdiven burada olsaydı bana da lazım diye iki dakika kullanabilirdim.
Ara, arabada merdiven.
Alayım mı onu ben?
Getireyim mi? Dur bir dakika.
He? Bana niçin lazım? Şu ampulleri beğenmedim de bu ampulleri iki dakikada sökebilirim ya. Hatta bir dakikada sökebilirim hepsini. Zaten bazılarını sökmüştüm. Işığını yakabilirsin, gözün görsün.
Masraf olmasın diyorsun.
Elektrik faturasından korkma ya.
Ha?
Kullan, kullan yani. Önünü gör ki. Bunu böyle düzelteceksin de bir şeyle.
Evet evet.
Bak orada boşluk bıraktın.
Tamam, onu doldururuz.
Tamam. Şuraya çekek de aşağı sızmasın ya, sana zahmet. Yani temiz olsun. Bir de klozete çekeceksin abi inşallah.
Hı hı.
Tertemiz olsun yani. Dün şey dedi. Punch yok dedi. Matkapla mı açacaksın?
Ya punch'la çok fazla geniş açar.
He?
Punch'la çok fazla geniş açar.
Küçük punch yok mu?
En küçüğü şu kadar ya.
Allah Allah. Ama düzgün açar. Zaten dün, dün gelecektiniz. Punch yok diye gelmediniz. Neyse bu videoyu Mehmet abi izlerse. Dün dedi ki ya dedi matkapla dedi açılınca iyi olmaz dedi. Biz dedi punch'la açalım dedi. Onun dediğini söylüyorum yani. Hani tamam o da güzel açıyor da e, amacım şey. Dün de yapılabilirdi. Şimdi iki elimi ayağımı birbirine dolaştırdınız benim. O yüzden sağa sola koşturuyorum. <laughs> Siz de koşturuyorsunuz. Herkes koşturuyor ya. Lan bu arı ne geziyor ya? Allah Allah. Sokacak bizi ya. İyi ki kapıyı açtın. Yaptık mı?
Tamam.
He, daha. Daha ne?
Ne?
Daha.
Daha ne?
Yaptık da. Dedin ya bak burayı düzeltmemişsin.
İşte onu düzelteceğim işte daha o demek.
Ne lazım? Peçete var burada.
İşte var mı? Getir. Getir peşte var mı?
Sende yok mu? Burada da kullanılmış peçeteler diyorum ya.
Yok yok estağfurullah, olur mu?
Sen orada mısın? Ben şimdi arabada duruyor.
Daha önce silikon yaptım ya ben şu parkelere. Al biraz kullanabilirsin, bir iki tane var. Etrafı temiz bırakalım.
Öyle işte. Onun için, onun için daha dedim ya.
Değil mi? Heh, bak gördün mü? Daha temiz, daha düzenli oldu böyle. Şunun ucunu da şöyle çıkartma, orayı düzelt de. Heh, şu köşesi oldu mu?
Tamam. Sen dur bir dakika. Bittikten sonra bitti dedim. Ondan sonra bana de şurada şurada sıkıntı var. Tamam mı?
Tamam. Şurayı söyleyeyim de şura bitti herhalde. Bak şurası açık gibi değil mi? He?
Bana açık yok, doldurdum ya.
Doldurdun mu?
Abi, baksana.
He pardon ya, şeffaf ya. Gözüm öyle görünmüş. Dolmuş dolmuş. Eline sağlık. Bu bir saatte kuruyor zaten değil mi? Bir saat buralara dokunmazsa kimse tamam yani.
Hı hı. Gördün mü?
Hı.
Hı.
Tamam tamam. İşte bu lavaboyu içine atıyorsun, lavaboya yapışmasın. Bir klozet mi kaldı şimdi?
Efendim?
Klozet de yap da. Ay. Ya bu burası inşaatken abi ben Mehmet Usta'ya dedim ki Mehmet Usta şuraya dedim prizi atalım. Ta burası inşaatken daha şeyden önce bu fayanslar mayanslar alçı işi falan yokken yani. Yani o kadar yoğunsunuz ki buraya prizi koymak için şöyle bir on dakika beş dakika neyse bir yarım saat gelip de şey yapamadık yani. Prizi koyamadık yani.
Vallahi
Bu işi kim yaptı?
ilk şey değil.
Siz yaptınız. O benim değil yani. O sizin ayıbın, çünkü, ayıbınız. Çünkü ben hep söyledim yani. Burada normal güzel şöyle bir priz olaydı. Şöyle güzel bir priz olaydı daha iyi değil miydi?
Ha, o tip yok, o tip priz koymuyoruz zaten.
Olması gereken hakkı o değil miydi? Koymuyor mu?
O tip priz koymuyoruz. Burada şey geldiği için davlumbaz.
Ama Adana'da benim evde böyle priz var davlumbazda.
Eskiden biz de öyle atıyorduk. Sonradan sıkıntılar olunca atmıyoruz artık.
Evet. Abinin sıkıntı olacak ki.
Ya davlumbaz uymuyor ya prize engel oluyor, söküyoruz. O yüzden aynı şey gibi bırakıyoruz.
Vallahi bunu ilk defa duydum.
Yalan demeyeyim yani.
Sıkıntılar yoksa daha öncesi biz de atıyorduk aynı şekilde priz atıyorduk.
Hmm.
Sonra bırak.
Vallahi ilk defa duydum bu sıkıntı olayını da. Çünkü benim evde var yani, bir sıkıntı da olmadı yani.
Senin de olmaması başka yerde başka şeylerin olmaması anlamına gelmiyor.
Ya öyle de yani güzel duruyordu yani, şimdi bilmiyorum yani nasıl olacak. Tamam. Sonuçta priz olacak da.
Efendim?
Ne diyor? Hani avizeleri, videoları paylaşmamışsın?
Sen bu paylaştım. Sen bakmadın mı? Bugünkü yayınlandı.
Bugün mü paylaştın?
Yayınlandı bugün.
Öyle mi?
Saat onda. Attın mı oraya da?
Tamam. Bakacağız.
Heh, temizleyeceksin değil mi sadece? Tamam, güzel olmuş. Orayı bir sildik mi tamam ya. Attım attım bugün izle ama kendini, tamam mı?
Tamam.
Bak sana göstereceğim şimdi. Hem de kapak resminde bile sen varsın ya.
Öyle mi?
Evet.
Başka kimse yok mu?
Yo, sen kendini tanımıyor musun?
<laughs> Bakacağım. Yok daha bakmadım yani.
İyi hadi bakalım.
Onun için sordum.
Arkadaşlar bu videoyu şimdi burada kapatacağım. Ee, eğer çekecek bir şey bulamazsam, çünkü yarım kalan silikon ve e, priz işi tamamlanıyor. Ee, tadilat işimiz var buraya. En son boyacı alçıcı bir tadilata gelecek ama böyle bir günlük falan ya da yarımşar günlükten iki günlük neyse. Ama daha kapılar takılmadığı için kapılar da takılsın. Ondan sonra e, kapılar takılırken de problem yaşar, yaşarsak bir daha gel demeyelim adama. Kapılar da takıldıktan sonra en son bir tadilat işine gireceğiz. E, ama e, şimdi yarım kalan bir silikonla elektrik prizimiz eksikti. Onları taktırıyorum. Bu videonun devamına e, demir kapı e, takılırken onu, onu ekleyeceğim arkadaşlar. E, herhangi bir farklı bir çekimim olmazsa demir kapı yapımında görüşelim o zaman. Hadi bakalım.
Yani
Boyu iki metre mi kapının?
bak bir doksan, bir doksan sekiz.
bir doksan sekiz.
Ya kapı, bak kapının girişi bir doksan. İçinin girişi bir doksan.
Heh, şeyle beraber. Adını sen söyle. Rayla beraber mi bir doksan sekiz?
Aman ray daha diyor. Bak şuradan şurası bir doksan sekiz gidiyor.
dört santim.
Şurası bir doksan.
Ha, dıştan dışa bir doksan sekiz.
Evet.
Anladım, anladım, anladım. bir doksan sekiz neredeyse iki metre civarında. İyi ya. Normal yani.
Bitmiş zaten, pek bir şey kalmamış.
Yok, kapının ayaklarını yapacağım.
Değil mi? Sacı bir metre mi?
Sadece bir metre.
He?
Sadece kesmedim.
yüz on mu?
Bir metre tabii.
bir metre saç.
Hmm.
Anladım. Bugün boyanacak inşallah. Zaten havada cayır cayır yanıyor. Hızlı kurur bu. Allah'ın izniyle inşallah yarın bunu atarık benim oraya abi. Recep abi miydi?
Yarın sabahtan takmasak da ben sabah geldim burada çalışırım.
Heh.
Bir kapıyı daha yapmaya çalışırım. Ondan sonra montajını yapar. Şeyden arada binerim. O şeyden arada otobüse biner giderim ben geri.
Şimdi diğer kapıya mı başlıyorsun sen o zaman?
Şimdi bak bunun ayaklarını yapıyorum.
He.
Ayak şeylerini yapacağım. Vallahi çok hızlı. Sen yirmi santim senin şey farkın var değil mi? Orada fark yapacağız ya.
He, orada gösterdim ben sana. Biraz yüksekte yapacağız ya, onu ona göre ayarla yani. Altını ben betonla dolduracağım oranın.
Şimdi iki yerine
Bir karış havada yapacağız yani. İçeriye bahçeye su girmesin diye.
otuz beş yapalım. Şimdi de.
Arkadaşlar demir kapı videosuna başladığımdan bugüne sözde bir günde yapılıp bir günde boyanıp üçüncü günü getirilip takılacaktı. Ee, maalesef bir hafta geçmesine rağmen o üç gün hiç bitmek bilmedi ve hala takılmadı. Benim de Adana'ya gitmem icap ediyor şu anda. Düğünümüz var. Adana'da olmam gerekiyor. Ee, sözde bugün takacaklardı. Bugün yine gelmediler. Bir hafta geçti, yine gelmediler. Yine gelmediler. Allah inşaat yaptırana yanında olsun. Allah inşaat yaptıracaklara yani teselli versin. Allah inşaat yaptıracaklara akıl fikir versin. Kardeşim varsa imkanın, arkadaşım, abiciğim, ablacığım, varsa imkanınız, varsa paranız, hiç girmeyin. yüz lira, yüz elli lira fazla verin. Anahtar teslim size yapsınlar, versinler. Ben yaptım, gördüm bu işi. Yani lanet olsun diyorum. İlk defa yaptım. Ee, lanet de ettim yani. Ama şimdi herkes böyle olacak mı? Olmayabilir.
İyi insanlarla, iyi adamlarla çalışırsanız, öyle şansınıza gerçekten dürüst insanlar denk gelirse o da kısmet diyelim. Ee, belki bu kadar sıkıntı yaşamazsınız ama bilin ki inşaat işiyle uğraşan herkes e, sıkıntılı. yüzde doksan dokuzu diyeceğim sıkıntılı, yüzde birini çıkartıyorum. Çünkü içlerinde muhakkak helal süt emmiş insanlar da var, yok değil. Onları şey yapıyorum. Ama büyük çoğunluğu arkadaşlar sıkıntılı. Allah inşaat yaptıracaklara yardım etsin diyorum. Ee, bu videonun devamında buraya demir kapı yapılacaktı. Ve biz onu çekip ekleyip size sunacaktık. Ee, çok dürüst arkadaşlar olduğu için e, maalesef yapamadılar. Gördüğünüz gibi duvar üstü telimiz vardı. Aynı şekilde o da gelmedi. İçeride iç kapılarımız vardı. Aynı şekilde o da gelmedi. Buraya üç haftadır yirmi gündür hiçbir şey yapılmadı. Benim parke döşediğim videoları biliyorsunuz zaten. Ve yine içerideki ahşap zemin parke döşemesi, onları zaten kendim yaptım. Yoksa bunlar da yapılmazdı. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani bazı şeyler konuşulmuyor. Lanet olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Allah'a emanetsiniz. Bu videoyu böyle bitireceğim. Bu kapıyı buraya ekleyemedim. Kendileri utansınlar. Bu videoyu izlerlerse kendileri utansınlar. Başka da bir şey demiyorum. Bu videoyu da burada arkadaşlar sonlandırmak istiyorum. Allah'a emanetsiniz. İyi ki bizimlesiniz. Arkadaşlar kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.